Türkiye'nin gelecekteki Aziz Sancarları olmaya var mısınız? Türkiye'nin gelecekteki Selçuk Bayraktarları olmaya var mısınız? Türkiye'nin yeni otomobillerini gelecekte yapmaya var mısınız? İşte bu. Sizler böyle oldukça evelallah Türkiye'nin sırtı yere gelmez. Türkiye'nin otomobili burada. Bu sabah Çocuk Üniversitesi'nin açılışını gerçekleştirdik. GUHEM burada. Bursa bilimle, teknolojiyle yoluna devam edecek. Bizler sizin hizmetkarınız olmaya devam edeceğiz. Tekrar bu güzel etkinliğe geldiğiniz için Ramazan Bayramı'nı 23 Nisan